Allah Azze ve Celle buyuruyor Kur'an-ı Azimüşşan'da, Allah'a tevekkül eden kazanır. Allah'a dayanan kazanır. Allah'la beraber olan kazanır. Çünkü her şeye Allah Azze ve Celle bir limit koymuş, bir hudut koymuş. Oraya kadar iş gidecek. İnsanlar Allah'a tevekkül etmeyince panikler, ne yapacaklarını şaşırırlar. Hiç şaşırmaya, üzülmeye gerek yok. Allâh'ın dediği olacak. Allah'la beraber olan kazanacak. Allah'a karşı olan kaybedecek, hüsrana uğrayacak. Bütün dünya Allah'a karşı olsa bir zerre kadar ilerleyemezler, bir kazançları olamaz. Bütün dünya değil, bütün kainat Allah'a karşı olsa gene de aynı şekilde bir şey yapamazlar. Allah'la beraber olan hiçbir şey olmasa bile gene onlar kazançtadır, onlar hayırdadır. Onun için dünya hali insanların morallerini bozuyor. Ara ara Allah'tan ümitlerini kesiyorlar. Allah'tan ümidinizi kesmeyin diyor. Allah sizinle beraber olduktan sonra her halükarda kazançlarsınız. İmanın olduktan sonra, Allah'a tevekkül ettikten sonra Allah senin yardımcın olur, sana muin olur. Bu günlerde insanların, Müslümanların, Müslüman olmayanların moralleri bozuk. Halbuki Müslümanların moralleri daha yüksek olması lazım. Allah var, korku yok. Allah'la beraber olana korku yok. Daim olan Allah'tır. Daim kazançta olan Allah'la beraber olandır. Allah kuvveti, iman versin. Bu hallerden Allah muhafaza etsin. Ümitsiz olan kafirlerdir. Zaten Allah Azze ve Celle bize söylemiş, bu dünyada kazık çakacak değiliz. Yani herkes ahirete gidecek. Şöyle böyle gideceği yer orada insanın. Allah ölenlere rahmet etsin. Kalanlara iman selameti versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.